Burada ne işimiz var Pelin?
Çok soru sorma Macit, gel.
Pelin Hanım bir şeyler çeviriyor. Ne yapmaya çalışıyor bu kız Bora Bey, anlayamadım.
Bu kızı sevmeye başladım Tarık.
Anlamadım.
Baksana yaptığı işten zevk alıyor. Macit de Neriman da ondan en ufak bir zarar gelmeyeceğini düşündüğü anda öldürücü darbeyi vuracak.
Nasıl buldun?
Buraya neden geldiğimizi söylersen bir yorum yapacağım.
Burası benim Neriman'la size düğün hediyem Macit. Düğününüzü burada yapmak istiyorum. Bütün her şeyi ben yapacağım ve bütün masrafları da ben üstleneceğim. İyi niyetimin göstergesi olarak. Beğenmedin mi yoksa? Birçok yer araştırdım ama son dakika olunca ancak burayı ayarlayabildim.
Neyin peşindesin?
Çocukluk arkadaşımla kuzenimin mutlu olmasını istiyorum Macit. Size kendimi affettirmek istiyorum. Neden anlamıyorsun?
Bizim evleneceğimiz yer belli. O yüzden buna hiç gerek yok.
Neresi orası?
Burası değil.
Tamam. Peki burası olsa ne olur?
Olmaz.
Bak Macit, kim olursa olsun her kız güzel bir düğün ister. Yani tamam, o dönem şirketi bırakmıştım ve kendi imkanlarına göre bir düğün yapacaktın ve başka bir yer seçtin ama şu anda durum değişti. Burası benim sizinle barışma hediyem Macit. Lütfen benden bu şansı alma ve ne olur kabul et.
Sana güvenmiyorum Pelin.
Her gün şirkette karşılaşıp birbirimizden nefret mi edelim Macit? Lütfen bir adım atmama müsaade et.
Kabul etmiyorum Pelin.
Macit. Neden? Ben ne yapabilirim ki size? Pastanıza zehir mi koyacağım? Piste mayın mı döşeyeceğim? Yapma lütfen. Bak hem göreceksin Neriman da burayı çok sevecek. İyi niyetli olduğumu gösterebilmem için bana lütfen bir şans ver.
Gel Fahriye gel. Canımız çıktı halamın sayesinde.
Ay maşallah. Yani bütün çarşıyı almışsınız. Ama tabii Gülter Hanım dedirtir mi hiç damat tarafına, kız tarafı gelmiş çeyizsiz. Ha? O ne Gülter abla?
Damat bohçasına koyacağım pijama.
Ya Macit hiç giyer mi onu?
Aa, niye giymesin? Babamızın dedemizin mis gibi pijaması.
Hala bu da mı Macit'in?
Hı hı.
Neriman sen şimdi bu bohça işine okeysin yani öyle mi?
Ne yapayım Fahriye? Taktı bir kere. O bohça olacak.
<laughs> Alemsin Gülter abla, bornoz almış ya.
Aldım tabii. Hem de Bursa işi daha ne olsun. Baksana. Heh, pijamayı koydum. Şimdi bornozu da koyuyorum. Havluları koydum. Tamam.
Gültercim bir şey diyeceğim. Siz düğün alışverişine gittiniz. Macit'i Faiz Bey amca gibi giydirmeye değil. Şu kıza da keşke bir dantelli gecelik falan alsaydınız bari.
Sus terbiyesiz. Adettendir, onu oğlanın anası alır.
İnci Hanım mı?
İnci Hanım tabii. Gelinin dantelli geceliğini oğlanın anası alır. <laughs> Hadi hadi. <laughs> Ay aman sosyetede olsa adettir. Terlikler. Neriman görüyor musun terlikleri orada mı unuttuk kızım, bak bakayım oraya.
Ay terlikler nerede unuttuk. Hemen bulmamız lazım. Çok önemli.
Sus sus sus. Vallahi o terliği bilmem ama ayağımdaki geliyor şimdi kafana.
Hah, kadın hissetti arıyor.
İnci Hanım aramıyor Fahriye. Macit arıyor. Canım?
Hayatım neredesin?
Evdeyim. Halamla Fahriye ile düğün alışverişi yaptık işte, öyle evdeyiz.
Buluşmamız gerekiyor. Düğünle ilgili konuşmamız gereken şeyler var.
Ama Macit yani düğün telaşı. Nasıl geleyim?
E güzel gözüm, bu da düğünle ilgili. Hem seni özledim, görmüş olurum.
Tamam, bir halama sorayım. Hala, Macit düğünle ilgili konuşacaklarımız var diyor. Ne diyorsun?
E tamam yavrum hemen git. Neriman şu ev meselesini de konuşuver.
Tamam canım. Nereye geleyim? Ha tamam. Hadi görüşürüz. Hadi gittim ben.
Hadi güle güle. Öyle konur mu ya?
Kadın yemedi, içmedi, yine yaptı yapacağını. Utanmadan kızıma iftira ediyor Allah'ın cezası.
Anne sakin ol. Biz nasıl olsa gerçeği biliyoruz. Hakim de anlamıştır onun ne olduğunu.
Anlasa anında hapse atardı o kanı bozuğu. Neymiş efendim Aslı'yla Tövbe estağfurullah, söylemesi bile bir acayip.
Anne konu komşu duyacak. Hadi siz içeri geçin.
Zehra teyze üzülme ya. Ben dükkan kaçıyorum.
Ben de geliyorum, bekle.
Vallahi kardeşim bak, Zehra teyzeyi galeyana getirmemek için sustum ama gırtlağına yapışacaktım o karınla.
Boş ver oğlum şu kadını. Terbiyesiz işte. Son çırpınışları.
Neymiş efendim ben de hastı. Yok daha neler. Tövbe tövbe ya.
Gülter, bu gömleği Macit'e hediye edeyim diyorum. Ne diyorsun?
Olur abi. Ne güzel düşünmüşsün. Mis gibi de poplin.
Mahmut Paşa'dan almıştım. Güzel değil mi?
Abi benim çıkmam lazım. Alacağım birkaç bir şey var. Neriman da Macit'in yanına gitti. Düğünle ilgili işleri varmış. Hadi sen kal sağlıcakla.
Görüşürüz.
Macit, yanlış anlama, seninle böyle sonsuza kadar vakit geçirebilirim. Ama sen ne söyleyecektin?
Gel şöyle otur. Düğün için bizim yapabileceğimiz bir şey var mı?
Ha, biz de halamla onu konuşmuştuk. Halam sana damat bohçası hazırladı.
Öyle mi? Teşekkür ederim. Peki bizim yapabileceğimiz başka bir şey var mı?
Macit, aslında biz bir şeyi unuttuk. Biz nerede oturacağız?
Tuttuğumuz evde. Nadir Bey'in evinde.
Acaba anneni yalnız bırakmasak mı?
Düşünceli sevgilim benim.
Yani hem onun için de iyi olur, bizim için de iyi olur. Tabii sen de istersen.
Sen istedikten sonra tabii ki olur. Neriman, benim sana söylemek istediğim başka bir şey var. Düğünle ilgili. Yani düğün mekanı ile ilgili aslında. Aslında Pelin bizim için bir düğün mekanı tutmuş.
Pelin mi?